Selamünaleyküm. Tanzanya'nın Zanzibar adasında Koani köyünde su kuyusu açılışına geldik şimdi. Gördüğünüz gibi burada mescit var. Hemen mescidin yanında su kuyumuz yapıldı. Şu an su kuyusu tablosu takılıyor. Ondan sonra açılışı yapacağız. Ben size bir mescidi göstereyim. Mescit. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi mescidimiz var. Bu şekilde. Ve sayenizde hemen mescidin yanında bir de su kuyumuz. Allah razı olsun Gamze ve Doğan'dan. Hemen mescidin yanında gördüğünüz gibi su kuyunuz açılışı olacak birazdan. O tarafta çeşmesi var. Gördüğünüz gibi yerden motorla pompalanıyor. Şu üst kısımdaki bidona dolduruluyor. Bu o üst kısımdaki bidondan böyle aşağı doğru çeşmelere doğru su yayılıyor. Evet, köy halkı da böyle kuyu açılışını bekliyor. Temiz suya kavuşacaklar. Çok mutlular. Hepsi toplandı. Burada bize bakıyorlar. Dört göz. Maşallah maşallah. Selamünaleyküm. Kızlarımız utanıyor. Gülüyor gülüyor gülümsüyor. Sizi gidi sizi sizi. Sizi gidi sizi sizi. Cici gidi cici. Alo little baby. Maşallah. Maşallah sana maşallah. Evet. Kuyu tablomuz da hazır. Şöyle yakından göstereyim size. Kuyumuzun sahipleri Gamze ve Doğan. Allah Gamze ve Doğan'dan razı olsun kat ve kat. İnanın burada suya kavuşmak nasıl bir duygu biz bilene buradayken çok iyi anlıyoruz. Burada görevdeyken bırak içmeyi, elimizi yüzümüzü yıkayıp abdest alacak suyu bulmak bilene inanılmaz zor. Suyun kıymetini burada daha da çok anlıyoruz. Evet, şimdilik bu kadar. Birazdan kuyu çalışması yani açılışı olacak. Tekrardan görüşmek üzere.